Leyla tamam bir dur da öpme.
Alo. Toprak abi orada mısın?
Ne oluyor lan?
Ne bileyim oğlum, birden sesi kesildi adamın. Bayıldı mı lan yoksa?
Ya kızım bir dur.
Durmam. Kızlar bulundu ayol. Oh. Oh.
Allah Allah tamam tamam tamam.
Yuh ama ya, aile var burada hop. Kız Leyla in adamın tepesinden.
Lan ben şimdi bir bineceğim tepenize hergeliler.
Sen hele bir kendi tepeni kurtar da abi.
Şişt, lan cıvımayın orada. Neredesiniz şimdi?
Marmara açıklarında bir gemideyiz abi. Herif açık denize kaldırmış kızları. Şimdi ayağımın dibinde paket halde yatıyor.
Kızlara zarar vermiş mi?
Biz geldiğimizde Defne o zararı veriyordu abi.
Nasıl?
Çenesiyle.
Ya ben en etkili silahımı kullanıyordum bir kere.
<laughs> Ya kızım bir dur ya, bir dur.
Lan zevzemeyin. Yalın, Çınar'a söyle hemen koordinatları bana göndersin. Siz de hemen çıkın oradan, polisi gönderiyorum.
Abi, satır hala dışarıda. Ve bizim satır belasından sonsuza kadar kurtulmamız lazım.
Nasıl yani?
Bak şimdi.
Yalın, bana o sinyalin Defne'den geldiğini söyle.
Defne'den kuzen, Defne'den. Kızları kurtardık.
Oh be! Nasıl bir sorun yok değil mi? İyiler yani.
Turp gibiler. Biz şimdi eve geçiyoruz. Detayları akşama konuşuruz. Hadi. Hadi görüşürüz.
Oh be! İki gündür var ya dünya durmuş gibiydi. Ana. Damla. Ben iki gündür Ezgi'yi aramadım.
Oh. Dünya dönmeye başladı.
Ezgi var ya, o dünyayı başıma yıkacak kesin.
Hadi koş, hemen git.
Tamam, hemen koşayım. Ben Ezgi'yi alayım, e- eve gideyim. Senin maaşları da alırım sonra ama.
A- alırsın, alırsın. Hadi koş. Çiçek de al kıza.
Tamam.
Koçum.
Adem. Orada mısın?
Ay bu adam yine Adem'i yutmuş Defne. Şş, ağlasam mı? Ay bilemedim ki Yeşim. Bir de ne?
Yeşim kızım bir dur da bir dur. Yolda geldiğimizden beri Adem Adem Adem.
Kızlar yürüyün hadi.
Çok şükür bebişlerim ya. Sağ salim kurtuldunuz ya. O kadar da kötü değildi be deli.
Canım benim.
Dedem.
Eşimim, iki gözüm.
Hadi girelim kızlar. Hadi. Çınar. Bak Adem'e zarar vermeyin ama ha.
Haydi. Kay başlayacağım Adem'ine ha. Yeşim yürü git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.